İyi.
Tamam ya, çökelim şuraya o zaman. Oh, kaç saattir de yürüyoruz, yoruldum ha. Ne istersiniz?
Bilmem, kahve içelim mi?
Olur. Garson çağıralım. Çok pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Biz üç kahve alacaktık. Üç Türk kahvesi.
En pahalısı.
Evet, en pahalısından olsun benimki de.
Normal üç tane Türk kahvesi. Neyle? Sade, orta şekerli.
O şekerli.
Orta olsun.
Bir şekerli, bir orta, bir sade. Lütfen karıştırmazsak.
Yanına lokum ya da çikolata bir şey ister misiniz?
Oo, donat abi masayı.
Olsun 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 olsun. En pahalı çikolatadan olsun benimki.
Aynen öyle. Benim
Şey yanında da özel mesela böyle menülerimiz de var. Böyle hı?
Yok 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 yok. Kalsın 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 kalsın.
Olsun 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 olsun. Olsun, en pahalısından olsun üçümüze.
olsun.
O zaman şöyle yapalım, kahvenin yanında şöyle güzel bir böyle fıstıktı böyle farklı.
Evet olsun. Dondurma da olsun
Olsun olsun.
Ha?
hatta.
Aa, öyle mi?
Dondurma da olsun. En pahalısından.
Aa, dondurma çok kaliteliydi ya.
Pahalısı olsun.
Böyle topu mesela 10.
Tamam abi, tamam abi.
Tamam.
Yeter abi. Yok abi.
Tamam. O zaman iki tane dondurma getiriyorum. Siz hiç yemiyorsunuz herhalde dondurmayı.
Evet, sade sade Türk kahvesi.
Üç tane kahve. Yanında fındık fıstık türü de yapıyoruz.
Olsun olsun olsun.
Olsun olsun olsun.
Çikolata lokum.
İkimize olsun. Olsun olsun.
İkimiz de olsun en pahalısından.
Hepsinden olsun.
Tamam. Cipsimiz var yeni kendi doğal.
Olsun olsun.
Olsun olsun, o da olsun.
Hepsinden olsun.
Tamam. Oldu.
Tamam abi, sağ ol abi.
Ya ben bir lavaboya gideyim, siz konuşun.
Kızlar? Bir otur da öyle gidersin ya, az bir sohbet edelim.
E gideyim, ben makyajımı tazeleyeceğim.
Ah, bunu hiç sevmiyorum var ya.
Neden?
Neden mi? Görmüyor musun tripleri? Makyajımı tazeleyeyim falan filan. Sürekli aynı bahane ya. Kesin orada var ya, arkadaşlarım bizim dedikodumuzu yapmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Geçen şeyde de zaten mezuniyetten önce. Ya buranın saçı dedi o kadar kötü olmuştu ki dedi.
Öyle mi dedi?
Gerçekten. İnanabiliyor musun?
İnanamıyorum. Öyle mi dedi cidden?
Evet evet. Ben dedim ya deme öyle dedim kıza dedim, ayıp dedim ya.
Dedikodumu mu yaptınız?
Evet ben yapmadım, ben dedim yok dedim, deme öyle dedim. Ben dedim o benim yakın arkadaşım ben.
Geldim geldim. Ne konuştunuz ben yokken?
Saçı da çok güzel olmuş ya.
Ya bence güzel olmamış. Ya ben saçımı tekrardan yapmaya gidiyorum lavaboya.
Ha tamam tamam, sen git, biz bekliyoruz seni. Sen gittin var ya neler neler dedi arkandan. Dedi ki o ne öyle dedi, sürekli makyajını tazeleyip duruyor dedi.
O ne neymiş ya, kendisine baksın.
Oo, aynı maymuna benziyor dedi makyaj yapınca da dedi.
Hmm.
Kızım sen dur, sen sakin ol, hiçbir şey söyleme tamam mı?
Tamam tamam, söylemem.
Aa, dur dur geliyor zaten, saçı da bok gibi zaten.
Saçımı yaptım ben geldim.
Ha bizim kahvelerde gelmeden ben bir tuvalete gidip geleyim kızlar.
Tamam.
Tamam, koş koş.
Alo Ercüment.
Sen yokken dedi ki saçı çok kötü olmuş falan söyledim değil mi?
Hatta senin arkanda dedi ki. Ne dedi? <laughs> Dedi ki o zaten makyaj yapınca çok kötü oluyor dedi. Hep trip falan atıyor dedi.
Senin saçın zaten maymuna benzemiş falan da çok kötü şeyler söyledi arkamda.
Yani senle benim dedikodumu, benle de senin dedikodumu. Kalkıp gidelim mi hesapta ona kilitleyelim.
Evet, bunu ona kilitleyelim en pahalı. Dur buradakileri alalım, cebe koyalım ya.
Harbiden kahveleri de ona bırakalım, çikolataları, cipsleri falan alıp gidelim.
Evet, çikolata cipsleri toplayalım.
Topladım. Hadi gel kaçalım.
Dur poşete koyayım bir poşet koy, doldur.
Poşet.
Doldur. Tamam hadi gel gel.
Koş koş koş.
Alo Ercüment var ya, kızları öyle bir kafaladım ki araları... Dur abi kapa kapa, ben seni arayacağım. Garson bey.
Buyurun.
Hanımefendiler nerede?
Ha, hesabı siz ödeyecek misiniz? Onlar yediler, içtiler, gittiler.
Yediler içtiler gittiler mi?
Ha ha. Siz de zaten parayı ödeyecek misiniz?
Tuvalete mi? Nerede?
Kredi kartı mı nakit mi? Nasıl çalışıyorsunuz?
Ben bir kızları arayayım.
Tamam, buyurun.
Kapat kapat.
Kanka arıyor, kapa kapa.
Kapa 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 kapa.
Kızlar neredesiniz?
Cevap vermeyelim, bana yazıyor.
Ortalıkta yoksunuz.
Cevap vermeyelim.
Ay ben görüldü attım yanlışlıkla. Dur kalsın, bir şey olmaz artık ya.
Güler neredesin?
Sana yazsam da.
Gördüğünü biliyorum.
Ay, ben de görüldü attım.
Ben de gördüm. Arayalım mı?
Arayalım, dur ben arayayım sana da. Tamam. Alo.
Hoparlörü al.
Ha. Alo kızlar neredesiniz?
Biz kaçtık.
Ne? Yani
Derken?
Hesabı sana kilitledik.
o çikolatalar da çok güzel cipslerdi.
Sen benim arkamdan Güler'le dedikodumu yapmışsın.
Benim arkamdan da Yağmur'la yapmışsın dedikodumuzu.
Siz benim dedikodumu yapmışsınız da birbirinizi doldurmuşsunuz. Güvenilirsiniz sanmıştım kızlar oysa ki.
Ay.
Birbirimizin dedikodusunu yapmışsın.
Ben kimseyle bir şey yapmadım.
Yani.
Siz kendinizi doldurmuşsunuz.
Yo, sen bana söyledin Güler'le.
Aa. Hatta sen de bana söyledin.
Neyse kızlar.
Hesabı ödersin artık.
Kızlar bu arada cüzdanlarınızı burada unutmuşsunuz.
Bir.
Kapat.
Kanka cüzdan orada mı unuttun?
Hayır, cüzdanım burada.
Garson bey.
Benim de burada cüzdanım.
Buyurun bakalım.
Bir dakika, benim cüzdanım yok.
Kızlar. Görüşmek üzere.